Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Evin halini gördünüz. Ee, yaklaşık bir haftadır hastayım. Hala geçtiğinde söyleyemeyeceğim. Kafam sersem gibi. Herhalde kulaklarımda sorun var. iki üç kere acile gittim. Serum taktırdım. Kan tahlillerime bakıldı. Hiçbir şey yok ama büyük ihtimal e, bir salgın var ve ben de bundan çok fena etkilendim. Zaten sesim bugün yine bir böyle şey olmuş. Antibiyotik falan kullanıyorum ama yine de kendime gelemedim. Bugün üçüncü gün mü dördüncü gün mü ne antibiyotikte. Umarım bir hafta sonra artık iyileşirim diye düşünüyorum. Böyle kafam sersem gibi e, bayağı bir kötüyüm. Hatta ilk başım dönüyor falan sanmıştım ama baş dönmesi böyle olmuyor. Büyük ihtimal e, sinüzit oldum diye düşündüm. Çünkü bu kısımlarım, şuralarım, ondan sonra buralar, boğazım, her yerim dolu. Zaten sesimden de anlaşılıyordur. Bugün evdeyim, izin günüm. Dün bir kargom gelmişti. Ondan sonra buna bile açıp bakamadım. İndirimden çanta aldım kendime, peluş. Aa, ne güzellermiş. Minik minik şöyle. Yalnız çok mu minik ne? Ama gene de iş görür. Zaten benim çantalarım bu kadarcık böyle. Bir böyle bu rengini aldım. Bir de ay sesim de çok kötü. Siyah rengini aldım. Olmadı Nilhan kullanır yani. Nilhan da çanta kullanmayı seviyor çünkü. Şöyle bakayım fermuar falan içi nasılmış. İyi, fena değilmiş içi de. Şöyle bir içi var. İki tane çanta aldım minik. Şimdi ben daha kahvaltı yapmadım. Sabah kalktım. E, çamaşırları makineye attım. Onları hallettim. Ondan sonra e, çamaşır işi şimdi yıkanıyor. iki üç makine çamaşırım var herhalde. Ortalığı toplarsam benden iyisi yok. Büyük ihtimal ben e, saçımı boyattığım gün kafamı üşüttüm. Kuaförde boyayla bekledim. O gün dükkan serindi çünkü. Bir de üstüne herhalde bir şeyler bulaştı. Öyle olunca da ikisini ağır geçiriyorum diye düşündüm. Umarım bir an önce atlatırım. Bu arada e, önceki, neredeyse geçen hafta cuma başladı. E, bir hafta olacak.
Ee, önceki şeylerime göre çok çok iyiyim. Ayağa kalkamıyordum. Sürekli uyuyordum. Bu haftayı e, çoğunlukla uyuyarak geçirdim. İşte akşam eve geliyordum. Yemekler Allah'tan hafta sonundan yapmıştım. Yemeğimizi ısıtıp yiyordum. Sonra direkt uykuya, zaten ilaçlar da uyutuyor. Direkt uykuya geçiyordum. Daha iki gündür böyle ayaktayım. Kendimi iyi toparladım. Bugün de kendimi yormadan evi toplayacağım. Ev aldı başını gidiyor. Evin annesi hasta olunca <laughs> biliyorsunuz böyle oluyor. Lafı çok uzatmayayım. Ee, önce gideyim bir karnımı doyurayım. Ondan sonra da... Ay, çantalar çok hoşuma gitti bu arada. Şöyle. <laughs> Sapları biraz kısa geldi ama onu da hallederim herhalde ya. Çok yormadan e, böyle temizliği bitireceğim. Ama dediğim gibi çok detaya girmeyeceğim. Bizi böyle bir hafta daha idare edecek şekilde en azından iyileşesiye kadar kendimi yormayı düşünmüyorum. Bugün artık bu dağınığa tahammül edemediğim için aslında bu kadar dağınık değildi. Şöyle Nilhan'a bir masa aldık biz. Dün onu kurduk. Ondan sonra e, tabii buralar birazcık Nilhan bir şeylerini getiriyor, oyuncaklarını getiriyor falan, ondan dağıldı.
Günler sonra çiçekleri suladım. Ee, buraya da biraz su aktı ama onları da sildim. Bu odanın işi bitti. Ee, en son yerleri silmeyi düşünüyorum. Eğer iyi hissedersem yapacağım. En azından böyle ortadan gübürü falan kalksın istedim. Çünkü kendimi zorladıkça kafam sersem gibi oluyor. Eğildikçe, kalktıkça özellikle. O yüzden böyle kendimi çok zorlamadan diyorum ya, yaşayabilecek hale getirsem yeterli. Tozlar için e, Sleepy Mendil kullandım.
Ee, diğer kovayla falan uğraşacak gerçekten halim yok. Zaten bugün diyorum ya, boğazım fena kalktım. Her gün bir şey oluyor. Hayırlısı bakalım, inşallah atlatırım. Ee, şimdi buradan çıkacağım. Dediğim gibi en sona e, yerleri silme işini bıraktım. Halısını falan güzelce süpürdüm. Zaten her gün arkadaşlar e, planladım. Robot süpürge e, bu odada geziyor. O yüzden koltuk altları falan hep temiz. Yani her gün buraya giriyor, süpürüp çıkıyor. O yüzden e, çok detaylı bir temizliğe de ihtiyaç duymadım. Dediğim gibi dün masa kurmuştuk. O yüzden birazcık e, burası battı. Ama yine de e, fena <laughs> değil. Bek, yani beklediğimden daha iyi oldu. Bu arada dün bundan bir tane daha aldım. Ee, bu ellilisi otuz üç liraya düşmüş BİM'de, indirime girmiş. Dedim e, hazır böyle indirimdeyken stoklayayım. Hatta bir tane daha almayı düşünüyorum. Böyle işte zor zamanlarda kurtarıcı oluyor. Ee, A yüz bire de galiba bu çamaşır sulu Arap sabunu falan olanı gelmiş. Yüzlüydü. O da seksen lira gibi bir şeydi galiba. Ben e, bildiğimden şaşmamak için aslında diğerlerini de çok merak etmiştim ama bunu da BİM'den önceden almış bulundum. Sonrasında dedim bin tane almaya gerek yok. E, onu da başka bir zaman denerim deyip ondan vazgeçtim. Dediğim gibi eğer bakmak isterseniz BİM'de şu an otuz üç liraya düşmüş ellilisi. Bugün ben de tozlarımı e, bununla alacağım. Hatta benim son kalanı şöyle bir kutuya koymuştum. Böyle bir kutuya koymuştum. Islak mendil kutusu bu. E, bu da birazcık kurumuş. İlhan bunun kapağını biraz şey yapmış. E, çünkü diğerinin kapağıyla oynayıp onu açmış. Öyle daha çok kuruyacaktı. Benim de aklıma bu kutu geldi. Buraya almıştım. Zaten üç beş tane kalmıştı. Şimdi onlarla iki tanesini kullandım. İçinde biraz daha var. Sonrasında e, bunu açarım. Bir tane de büyük var galiba bildiğim kadarıyla. Bir tane de daha mini var böyle cep boyu. Onu da dün Migros'ta gördüm ama fiyatına bakmadım. Şimdi arkadaşlar e, çamaşır makinesindeki çamaşırlar çıktı. Kurutma yaptım. Hatta onlar da kurumak üzere. Şöyle e, onları buraya attım. Yalnız siyahlar tam donmadı. O yüzden onlarla e, çalıştırmadım. Belki akşam bir şey olur. E, süpürürken böyle başım fena olunca robot süpürgeye çalıştırdım. O da gitmiş oturma odasını süpürmüş. Şimdi bir haznesine bakayım. Günlerdir temizlenmiyor. O da diyorum ya kendi kendine şey yapıyor. Evet, bayağı dolmuş.
Two in one dust compartment with water tank has been removed.
Bunu boşaltayım. Ondan sonra mutfak, yatak odası falan robot süpürge süpürecek artık. Çünkü kendimi zorlamayacağım. E, hatta biraz dinlenmeyi düşünüyorum. Evet, şimdi bunu takabilirim. Bu burayı süpürürken yatak odasının kapısını da açık bırakacağım.
Two in one dust compartment with water tank has been installed.
E, zaten çok bir iş kalmadı. E, nevresimim geçecek. O kadar herhalde ya, bildiğim kadarıyla.
Clean up all is starting.
Şimdi robot süpürgeyi yatak odası tarafına gönderdim. O tarafta oraları süpürsün. Mutfağımda yarısını süpürdü çıktı. Ee, sonrasında ben burayı zaten akşam kendime iyi hissedersem süpürürüm diye düşünüyorum. Bulaşık makinesi falan boşaltmıştım dün akşam kendime iyi hissedince. Ee, şu an akmadığı için burnum falan her yerimi viksledim. Belki boşaltır diye. O haldeyim. Yatıp dinlensem daha iyi gelecek gibi düşünüyorum. Çünkü yarın yine iş var. Cumartesi günü öyle. Gerçi cumartesi günü e, işe gitmeyeceğim. Nilhan'ı baleye falan götüreceğim ama pazar günü tatil, e, kendimi toplarım diye düşünüyorum. O yüzden artık Hakan da evde olursa onunla beraber bir şeyler yaparız. Bu toparlamazsam bir daha hiç e, yapamam biliyorum. O yüzden e, şimdi dinlenmeye geçeceğim. Biraz yatayım, e, kendimi toplayayım şöyle. Bugün hava da kapalı. Belki onun basıklığı da yapıyordur ama e, diyorum ya, günlerdir halsizlik falan filan. E, herkesin burnu akıyor, hapşırıyor, tıpşırıyor, öksürüyor. Bende o gibi şeyler yok. Ben tamamen doluyum. E, çıkarsam belki kurtulacağım. Umarım antibiyotikler bir işe yarar. E, yani eğer yaramazsa e, tekrar bir doktor yolu gözüktü galiba bana. Bakalım, e, bekliyorum şu an. Zaten hani bir hastalığın iyileşme süresi de genellikle bir hafta sürüyor. Umarım daha çabuk atlatırım. Neyse. Benden bugünlük bu kadar olsun. Uzun zamandır video atmadığımı fark edince bugün de sabahtan iyiydim aslında. O yüzden dedim bir video çekeyim ama e, tamamlayamayacağım hiç aklıma gelmedi. Tamamlayamadım. E, bugünlük de bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. E, dua ederseniz çok sevinirim. İnşallah bir an önce bu hastalığı atlatırım. Hoşça kalın.